Mesleğim gereği pek çok soruyla karşı karşıya kalıyorum. Üstün zeka danışmanı olduğunuz zaman aslında yelpazeniz çok geniş. Ana hatlar dışında bilmeniz gereken ya da öğrenmeniz gereken pek çok yan dal oluyor. Tabii ki ben de öğreniyorum. Ancak en çok sorulan sorulardan birini detaylı olarak bugün açıklamak istiyorum. Tanı aldık hocam. Biz kendimizi nasıl geliştirebiliriz? Çocuğumuzu nasıl daha iyi anlayabiliriz dediklerinde elbette ki pek çok kaynak önerilerini pek çok sosyal medya hesabında paylaşıyorum. Ancak bu video neden bu kitapları öneriyorum ve hangi tür ebeveynler bu kitapları rahat okurlar, onunla ilgili bir video olacak. Tanı alındıktan sonra aileler pek çok noktada çocuklarıyla ilgili üstün zeka nedir, üstün zekalı çocukların özellikleri nelerdir gibi kaynaklara ulaşabilirler. Burada bu kaynaklara ulaşmanın ötesinde hangi kaynakların sizler için uygun olduğu da önemli. Örneğin hikayelerden hoşlanıyorsanız ve ileriye yönelik bir projeksiyon yapıp çocuğum ileride büyüdüğünde ne olacak, acaba dünyada üstün zekalı bireyler büyüdüklerinde ne tür örnekler var diye aklınıza geliyorsa John Freeman'ın Üstün Potansiyeller Büyüdüğünde Ne Olur kitabı tam da size göre bir kitap. John Freeman bundan iki sene önce hayatını kaybetmiş bir alan profesörü. Lütfen sayfasını inceleyin. Pek çok alan yazını olduğu gibi bence sahaya en büyük katkıyı sağladığı kitap Üstün Potansiyelli Bireyler Büyüdüğünde Ne Olur? Aileler bunları görmek ve duymak istiyorlar ve bu kitapta da sıklıkla John Freeman eğer araştırmayı burada kesseydim şu sonuca ulaşamazdım. Eğer bilgi edinmeyi burada bıraksaydım uzun vadede nasıl etki edeceğini göremezdik gibi açıklamalar yapıyor. Yaptığı şey ise şu: küçük yaşlarda tanılanan çocukları adeta yetişkinliklerine kadar belli dönemlerde inceleyerek araştırmalarını bir kitap haline getiriyor. Burası çok önemli. Çünkü tanı alındıktan sonra aileler genelde çocukları nasıl geliştiririm, özellikle akademik anlamda ya da zihinsel anlamda nasıl geliştiririm diye odaklanırken gözden kaçırılabilen üstün zekanın özellikleri ve dinamikleri olabiliyor. İşte hikayelerden hoşlanıyorsanız ve benim çocuğum da büyüdüğünde nasıl bir hayat olabilir ya da benzer hayatlar hangi sonuçlara doğru gitti diye görmek istiyorsanız bu kitap tam size göre. İkinci olarak vermek istediğim kitap ismi ise akademik yazı okumaktan hoşlanan, akademik yazı okuduktan sonra sonundaki kaynakçalara şöyle bir bakıp yeni araştırma alanları açan, Araştırdıkça derinleşen kişiler için ve akademik okumaya alışkın kişiler için daha uygun. Marilena Leana Taşçılar'ın editörlüğünü yaparak pek çok bilim insanının alanla ilgili akademik çalışmalarını derlediği Özel Yetenekli Çocuğun Psikolojisi kitabı son derece değerli ve önerdiğim kitaplardan bir tanesi. Peki bu kitabın içinde neler var? Bu kitabın içinde üstün zekalı çocukların özellikleriyle ilgili yapılmış olan araştırmalar var. Mükemmelliyetçi yapı ve üstün zeka, matematik öğrenemeyen üstün zekalı olur mu? Rehberlik birimi üstün zekalılara nasıl yaklaşmalı? Aileler bu konuda neler yapabilir? Duygusal yoğunlukları için ne tür uygulamalar yapılabilir? Üstün zeka ve biblioterapi uygulamaları gibi pek çok başlık araştırmalarla ele alınmış durumda. Ve buradaki alan yazındaki makalelerdeki çoğu kişi Türkiye Cumhuriyeti'nin bilim insanlarından. Dediğim gibi eğer ki ben bu işin ilmini bilmini kaynaklarıyla beraber öğrenmek istiyorum ve benim için her bir kaynak yeni bir dünya açıyor diyorsanız ve buna alışkınım diyorsanız bu kitap tam da sizin için bir kitap. Üçüncü önereceğim kitap Üstün Zekalı Çocuğa Yardım kitabı. Adından da anlaşılacağı gibi aslında yardım ve destek isteyen bir grubun özelliklerini anlatıyor bu kitap. Bu kitapta hikayeleştirilmiş vaka analizleriyle giden ve aynı zamanda alan bilgisini de veren bir kitap. Dolayısıyla ben akademik okumalara uygun değilim ya da salt hikayeler benim için çok uçuk kalıyor diyen insanlar için hem bilgi hem örneklerle üstün zekalı bir çocuğun dünyasına açılan kapının adeta anahtarlarını bize veriyor. Ve gene burada da özellikle duygularını anlamak, üstün zekalı çocuğu bilmek, öğrenmek, gözlemlemek ve destek vermek için neler yapılabileceğinden bahsediyor. Üstün zekalı çocuğa yardım, ebeveynler, öğretmenler, okul yöneticileri ve üstün zekalı çocuklarla ilgilenen herkes için geçerli ve önerilebilir bir kitap. Bir dördüncü kitabım Damdan Düşen Anne. Yazarı da sevgili arkadaşım Filiz Günsür. Damdan Düşen Anne, ailelerin sesini, uzmanların görüşlerini bir araya derleyen harika kitaplardan bir tanesi. Bazı uzman görüşlerinin refere ettikleri kaynaklar, onu araştırırsınız. Minik revizyonlara uğrasa da ana hattıyla bir anne çocuğunu büyütürken ne yaşar, bir uzman üstün zekalı çocuklarla çalışırken neler görür ve diğer taraftan özellikle devletin idari kademelerinde rehberlik araştırma merkezi müdürleri ya da bilim sanat eğitim merkezindeki öğretmen ya da yöneticiler gibi sahaya nasıl bakıyor diye bize topyekün üstün zekalıların dünyası ile ilgili yetişkin perspektifinden bir bakış açısı sunuyor. Çalıştığım ailelerin çoğu, kongrelerde, seminerlerde bir araya geldiğim kişilerin büyük bir kısmı Eğitimlerde ya da atölye çalışmalarımda karşılaştığım pek çok kişi şunu söylüyor: yalnız değilmişim. Benim gibi insanlar da varmış. Kendimi çok yalnız hissediyordum ve başkalarının da aynı şeyleri yaşadığını görmek benim için adeta bir umut kaynağı oldu. İşte Damdan Düşen Anne kitabı evinizde otururken, sayfaları çevirirken yalnız olmadığınızı ve çözüm yolları ile ilgili diğer insanların deneyimlerini sunan bir kitap. Diğer taraftan önerdiğim kitaplardan bir tanesi de Güçlü Kızlar kitabı. İster kız çocuğunuz olsun, ister erkek çocuğunuz olsun, üstün zekalara yönelik bir kitap olmamakla beraber çocuk yetiştirirken onların özellikle güçlü olarak nasıl yetişeceklerinden bahsediyor. Üstün zekalı çocuklar duygusal hassasiyetleri ve farklılıkları nedeniyle özellikle akran ilişkilerinde ve kabul görmekte zorlanan bireyler. Güçlü Kızlar kitabı çocuklar büyürken ailelere cinsiyet fark etmeksizin yardımcı olabilecek kitaplardan bir tanesi. Diğer taraftan pozitif ergenlik, ergenlik dönemine geçişte üstün zeka ile beraber ergenlik kavramı iç içe geçtiğinde ailelerin kafasını karıştıran noktalarda ergenliği tekrar hatırlatan ve bu konuda yardımcı olan kitaplardan bir tanesi. Gerçek Tanıklarla Akran Zorbalığı kitabı ise en önem verdiğim kitaplardan biri. Çünkü profesyonel iş hayatımda adeta on aileden dokuzu akran zorbalığı ile ilgili konuşuyorsa burada ciddi bir problem var demektir. Bilim, literatür yüzde altmış yediyi refere eder. İki sene önceye kadar benim de deneyimlerim on aileden yedisiydi. Ancak iki sene içinde on aileden dokuzu yaş grubu ne olursa olsun akran zorbalığından bahseder hale geldi. Burada gerçek tanıklarla akran zorbalığı aslında üstün zekalar için yazılmış bir kitap değil. Akran zorbalığı mağdurlarını, akran zorbalığına karşı öğretmen ve okul tutumlarını ele alan yol ve yöntemler öneren kitaplardan bir tanesi. Ve son olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nın Özel Yetenekli Çocuğum Var kitabı. Türkiye'nin dört bir tarafında hangi sosyoekonomik düzeyde ya da eğitim seviyesinde olunursa olunsun rahatlıkla anlaşılabilecek özet, temel bilgileri, tohumları atan, örneklerle yardımcı olan adeta başucu kitabı olarak hep rafımızda bulunması gereken kitaplardan bir tanesi. Son söz, pek çok yerden öğrenebiliriz. Elbette ki videolar seyredilebilir, podcastler dinlenilebilir. Bugün kitaplarla ilgili özellikle bir çekim yapmak istedim. Çünkü kitaplar saman alevi gibi birdenbire öğrenilip geçen şeyler değil. Ellerimizin altında altlarını çizebildiğimiz, geri dönüp bakabildiğimiz, evet alışkanlıklar biraz daha zorlayıcı oluyor günümüz koşullarında kitaplarla ilgili. Ancak üstün zekalı çocuğumuz varsa sırtımızı bilimle beraber dayamamız gereken en iyi dostlar diye düşünüyorum.